Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Gene akşam videosu gelsin istedim. Sabah çekmiş olduğumuz videoyu izlemeyenler mutlaka izlesinler. Vitor Hugo'dan, Marek Hamšík'ten çok önemli bilgiler verdim. İkisinden de çok güzel haberler geldi. Bence müjde niteliğinde bir haberdi. Ve Trabzonspor takımımızda biliyorsunuz kritik bir toplantı gerçekleştirdi. Ee, hoca, başkan ve as başkan toplantılar. Zaten bu toplantının her zaman sonucunda inanılmaz güzel şeyler oluyor. İnanılmaz güzel adımlar atılıyor. Ve sabah konuştuk ama detaylandırmadık arkadaşlar. Akşama sakladım. Ve bir diğer bilgilendirme de şu şekilde: Edin Visca formasını yarınki çekeceğim videonun altına, yarınki bakın arkadaşlar videomun altına yorum yapacaksınız. Yarın yine bir hatırlatma yapacağım ve bir tane kardeşimize, abimize, ablamıza artık kime çıkarsa hediye edeceğiz Allah nasip ederse. Şimdi e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Nwakaeme'nin sözleşme durumuyla alakalı sabah bir değerlendirme yapmıştım. Hani başkanın vermiş olduğu demeç, röportaj biraz soğuk gelmişti ama hani bugün Hakan abiyle de konuştuk telefonda. Çünkü Nwakaeme'nin menajeri, Türk menajeriyle çok iyi bir arkadaşlar ee, ve onunla bizzat kendisi konuştu ve bana da aktardı bilgileri. Şimdi e, Nwakaeme ile alakalı çok ufak pürüzler kalmıştı biliyorsunuz. Hep böyle bir e, imza parası muhabbeti dönüyordu ve bu imza parasında hem kulüp hem Nwakaeme birer adım atmışlar. İki tarafta bir fedakarlıkta bulunmuş ve Nwakaeme'nin şu anda hani atmasına sayılı gün kaldı deniliyor arkadaşlar. Şimdi tabii ki de e, ne menajeri bilebilir bunu, ne Nwakaeme ben yarın imza atabilirim diyebilir, ne de başkan. Çünkü ortada iki tane ayrı düşünce var şu anda. Hala e, net bir şekilde anlaşılmışlık yok. Ufak tefek detaylar olsa da bu iş uzadığını ben farkındayım. Sizler de her zaman bunu söylüyorsunuz. Ama mutlu son çok yakın deniliyor. Nwakaeme ile alakalı mutlu son çok çok yakın deniliyor. Oyuncu doğal olarak yani geldi yaşı arkadaşlar. Dün de doğum gününü kutladı. Doğum günü kutlu olsun. Hani son dönemimde artık ne kadar çok para kazanırsam onun hesabını yapıyor. Haklı, kendince haklı. Kimin ne, ne kadar paraya ihtiyacı olduğunu, futboldan sonra neyi planladığını biz bilemeyiz arkadaşlar. Onun için Nwakaeme ile alakalı da bir müjdeyi herhalde bugün yarın en geç Beşiktaş maçından önce vereceğiz diye düşünüyorum. İnşallah böyle olur. Şimdi arkadaşlar bir kere İstanbul'daki bir kritik toplantıya gelelim. dört saatlik bir toplantı sonucunda oyuncular teker teker masaya yatırıldığı konuşuluyor. Şimdi işte hani bu üç ismin arasında konuşulanlar konuşuluyor. Basında çıktı, televizyonda çıkıyor, radyoda konuşuyorlar. İşte konular, başlıklar bunlar.
Çoğu tahmin. Çoğunun hani e, masaya konu nasıl, neler konuşulur? İşte Denswil sözleşmesi işte kiralık gidecek, nasıl alalım mı? Uğurcan Çakır'ı satalım mı? Kaça satalım? Genç oyuncuları ne yapalım? Altyapıda nasıl bir karar alalım? Zaten e, bir pilot kurma, takım kurma muhabbeti zaten aylardır, yıllardır devam ediyor. Pilot takım kuralım. Bunların hepsi bir söylenti olduğunu düşünüyorum ben, açık ve net söylemek gerekirse. Bizzat üç tane kişiye toplanmış özel bir toplantı yapmışlar. Bu toplantıda konuşulanların ben dışarıya şunu konuştuk bunu konuştuk diyeceklerini çok fazla hesaplamıyorum ama tahminleri tabii ki de gazeteciler, basın mensupları, bizler yorumluyoruz. Şimdi hepimiz de konuşacağız şimdi. Mesela başlıklarımızı yapalım. Stoperden başlayalım şimdi. Kaleden başlayalım. Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır transferinde nasıl bir strateji izlenmesi gerekiyor? Bence bunu konuşmuşlardır. Şimdi e, Uğurcan Çakır, şimdi beraber sohbet ediyoruz gibi düşünün. Düşüncelerinizi de videonun altına lütfen bırakın. Hepsini dinleyin, ondan sonra yazın. Bazı arkadaşlarımız e, fazla mesaj yazıyorlar. Hepsini sonuna, sona bırakın lütfen. Sonuna kadar izleyin. Uğurcan Çakır'ı verelim mi? Ne kadar parayı verelim? Biz Uğurcan Çakır'a Şampiyonlar Ligi'nde devam etmemiz gerekiyor mu sizce? Şampiyonlar Ligi oynayacağız. Elemeler oynayacağız ya da Şampiyonlar Ligi'ne katılmak için. Şimdi bunlar daha netleşmedi. Seneye de bizim şampiyonluk yarışında en büyük kozumuz Uğurcan Çakır olur mu sizce? Bence e, tamamıyla bu işi deniliyor işte Uğurcan Çakır kararı versin. Uğurcan Çakır çünkü gerçekten çok büyük fedakarlıklar yaptı. Trabzonspor takımını şampiyon yapmadan gitmeyeceğim dedi. Şampiyon da yaptı. Bir önceki sene başkan söz verdim demişti Uğurcan Çakır'a. Eğer iyi bir para gelirse gidecek demişti. Şimdi artık top Uğurcan Çakır'da. Ama e, şimdi her oyuncu yeri doluyor. Evet. Her oyuncunun yeri doluyor ama Uğurcan Çakır hem yerli olması hem de herhalde dünyada Uğurcan Çakır gibi bir kaleci almaya kalksak biz cebimizden otuz milyon T L, milyon euroyu pardon net çıkartmamız lazım diye düşünüyorum. Ben Uğurcan Çakır niyeyse gitmesini istemiyorum arkadaşlar. Hani illa iş paraysa satarım Bakasetas, Abdülkadir Ömür. iki on numara birden satarım. Djaniny'yi satarım. Atıyorum. E, takım içerisinde diğer başka oyuncuya gelen teklifleri değerlendiririm. Veya Cornelius'u veririm. yirmi milyon euro bu serbest kalır maddesini getirin alın derim örneğin diye düşünüyorum. Tabii Uğurcan Çakır'ın da hedefleri var. Ona da saygı duyuyorum. Uğurcan Çakır şu anda gidiyorum dese alkışlayacağız. Kalıyorum dese omuzları alıp başımızın üstüne çıkartacağız gene. Denswil kalsın mı gitsin mi? Bir konu bu arkadaşlar. Denswil kalsın mı gitsin mi? Bence Denswil bu takıma çok ciddi bir anlamda adapte sağladı. Denswil'le alakalı benim düşüncelerimi zaten biliyorsunuz. Her zaman da söylüyorum. Denswil bu takımın olmazsa olmazlarından. Sol bek, sağ stoper, sol stoper. Banko ve mükemmel oynuyor. Ne Edgar'ı arattırıyor ne Vitor Hugo'yu arattırıyor oynadığı zaman. Onun için ben kalmasından yanayım. Şimdi Abdülkadir Ömür ve Bakasetas'ın ikisine de teklif var.
Şimdi bu iki oyuncunun da satılmasını ben uygun görüyorum. Bence iki oyuncu da satılabilir. Bu iki oyuncunun yerine de biz e, oyuncu transferi yapabiliriz. Abdülkadir Ömür'ün transferinde yerli anlamında sıkıntı yaşarsak diye korkuyorum ama stopere de bir yerli oyuncu, işte Kaan Ayhan'ın adı geçiyor, işte Ömer Toprak'ın adı geçiyor biliyorsunuz tekrardan. Sol beki Eren'in adı geçiyor. Kayseri'nin sağ beki Onur'un adı geçiyor. Bunların hepsi konuşulan isimler. Listede bulunan isimler. Halil Dervişoğlu'nun adı geçiyor. Beşiktaş'ın orta sahası Can'ın adı geçiyor. Takımımızda gerçekten ciddi anlamda bir yerli hareketliliği var. Gurbetçi üç dört tane daha oyuncu alınması gündemde bakın. Gurbetçi, bakın bunu da sizlere söyleyeyim. Kulübümüz gurbetçi de getirecek gene. Genç oyuncularla alakalı tasarrufları nasıl yapacaklar? Takımın kadrosunda bulunması gereken genç oyuncular. Hangi genç oyuncuları kiralarız? Hangi genç oyuncuları e, mesela Batuhan'dan nasıl fayda sağlarım? Bütün konular bunlar arkadaşlar. Bunlar konuşuldu. Bir diğer konu, Djaniny'ye çok ciddi teklif var. Koita'yı göndereceksin. Djaniny'ye ve Cornelius'a teklif var. Djaniny ve Cornelius gittikten sonra bir tane daha santrafor gelip bir tane de yerli santrafor gelmesi gerektiğinin bir fikir birliği var mesela. Bunu duyuyoruz. Bir tane yerli, iyi bir yerli golcü. Mesela Kasımpaşa'nın santraforu Umut için Galatasaray takımının iki tane çok önemli oyuncu veriyor ve üç milyon euro verdiği konuşuluyor Kasımpaşa'ya. Bakın bu bugün konuşulan bilgi. Bugün hani gazetelerde yansıdı, televizyonda da konuşuluyor bu bilgi. Hani Umut gerçekten iyi bir çıkış yakaladı ve iyi bir santrafor. Gol kralında da giden bir santrafor. Ama hani e, Galatasaray takımıyla Kasımpaşa arasında bunun görüşmeleri başladı, konuşuluyor. Tabii son dakika golleri gelebilir. Her an her şey olabilir. Umut'un adı bizimle de geçiyordu ama çok fazla yoğunlaşılmadı bu isim üzerinde. Şimdi baktığımız zaman e, sol bekte kimi getirebilirler? Sağ bekte neler yaşanacak? Bruno Perez'e devam edilecek mi? Bakın bu da çok önemli bir bilgi. Bruno Perez'le devam edilecek mi? Çünkü bazı oynuyor gibi gözüken, takımımızda hiç problemi yok gibi gözüken oyuncularla da yollar ayrılabilir. Bunun da planlaması yapılıyor. Şimdi Puach'la alakalı nasıl bir inisiyatif alınacak? Bana sorarsanız Puach oraya evet oldu. Biz sol beki öyle veya böyle eskisi kadar konuşmuyoruz Puach oynadığı sürece. Ama ben Puach'ın yerine daha yetenekli, daha hücuma yakın, daha defansı iyi böyle komple bir oyuncunun gelmesinden yanayım. Abdullah Avcı yönetim Puach'la alakalı nasıl karar verdiğini tabii ki de bilemeyiz ama ben çok fazla Puach'la alakalı hani e, memnun olduklarını düşünmüyorum. Bruno Perez'in performansının da ben Abdullah Avcı'yı çok fazla memnun ettiğini düşünmüyorum. Gerek yaşı, gerek maliyetiyle beraber orayı yani yerli veyahut da genç bir yabancı, daha bir dinamik bir yabancı oyuncuyla orayı doldurabilir miyiz? Doldurabiliriz diye düşünüyorum ben. Tabii bunların hepsi konuşulacak konular. Yabancı sınırlaması. Şimdi gelecek sene Trondsen yollar ayrılması bekliyoruz. Koita'nın yollar ayrılmasını bekliyoruz. Bakasetas giderse, Djaniny veya Cornelius'tan biri giderse dört. Diabete, Flavio'su var biliyorsunuz. Bu oyuncularla da yollar ayrılacak. Bizim gelecek sene bir iki tane yerimiz açılacak. Ee, ve bu bir iki Denswil'in aynı şekilde, Puach'ın aynı şekilde gitmesi Muhtemel. Tabii Denswil anlaşılması inşallah e, olur anlaşma. Çünkü Denswil çok önemli oyuncu. Bütün bu planlamalar yapıldı. İsim isim konuştum ve sizlerin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Akşam sohbeti olsun istedim. Bir diğer konumuz da pilot takım. Şimdi pilot takım bir kere çok önemlidir. Pilot takım, ben mesela Gençler Birliği formasını hiç giymedim bakın. Gençler Birliği Oftaş takımının pilot takımın pilot takımıydık. Biz Gençler Birliği Oftaş olarak üçüncü ligde başlayan bu takım, ben ikinci lig B kategorisinde katıldım bu takıma. üçüncü lig şampiyonu, iki B şampiyonluğu, P T T, Bankasya birinci lig şampiyonu ve Süper Lig'de de e, bayağı iyi bir başlangıç yaptık. İlk senemizde e, takım bozuldu tabii. Biz, ben Trabzon'a geldim. Diğer işte Gökhan Gönül Fener'e gitti. Birçok arkadaşımız sağa sola gitti ve yeni bir yapılanmaya girildi ve daha sonra yavaş yavaş küme düştü. Şimdi üçüncü ligde Hacettepe diye devam ediyor. Ama bizim takımımızdan çok ciddi oyuncular yetişti arkadaşlar. Milli takım, amil takım gören iki tane oyuncu oldu. Ben ve Gökhan Gönül. Fenerbahçe'ye Orhan Şam gitti, İlhan Eker gitti, Erhan Güven Beşiktaş'a gitti, Mehmet Çakır Trabzonspor takımına geldi ve Süper Lig'de oynayan birçok kardeşim, arkadaşım var. O pilot takım çok önemli. Biz mesela P A F takımdan çıktığımız zaman ortadaydık arkadaşlar. Bizi A takıma da çıkartmadılar. Biz nereye gideceğiz? Bu tamamıyla bir soru işaretiydi. Biz kulüpten muhtemel ayrılacaktık. Çünkü o dönemde bizimle alakalı bir karar verilmesi gerekiyor. Ve U on dokuz takım arkadaşlar, U on sekiz, U on yedi takımlarından A takım oyuncu vereceğin zaman böyle çat alayım onu oraya koyayım gibi kolay değil. yirmi tane biz oyuncuyuz bakın arkadaşlar. yirmi kişiyiz. Bu yirmi kişiden kaç kişi çıkartırsın? iki, üç. iki üç tane çıkartırsın. Ama ne oldu arkadaşlar? Ee, takım komple tutuldu. İnanılmaz bir çıkışla beraber takım uçtu ve müthiş paralar kazandırdık. Gökhan kazandırdı, ben kazandırdım, Orhan kazandırdı. Birçok kardeşimiz kiralandı, gitti geldi. Süper Lig'de birçok takımla oynadı. Pilot takım çok önemli. Trabzonspor takımımızın <clears throat> pardon hayati işi diye düşünüyorum pilot takım. Pilot takım mutlaka yapılması gerekiyor ama yurt içinde yapılması gerekiyor. Yurt dışında değil. Yurt dışında söylemleri var çünkü. Bu benim tamamen kendi düşüncem. Hani konuşulan muhtemel konular bunlar. Masaya yatırılan konular bunlar. Transfer listesi vardır. Yabancı, yerli Abdullah Avcı'nın ben bir sunum yaptığını düşünüyorum. Çünkü elindeki kadro e, dosya kabarık bir dosya. Bu dosyada ne yazacak arkadaşlar? Tamamıyla Abdullah Avcı niye dosyayla geldi? Çünkü bir sunum yaptı yönetime. Ertuğrul Başkan'dan da nokta bir cümle söyleyeyim sizlere. Tarihi altın harflerle yazılacak bir cümle de hoca kim isterse biz onu alacağız dedi. Daha da konuşacak bir şey yok. Akşam videomuz sonlandı arkadaşlar. Sonuna geldik. Videomun sonuna kadar gelen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kemik kitlem. Sizleri seviyorum. Çok teşekkürler.